Merhaba. Salgının artışından dolayı yeni tedbirler alındı. Bunlardan bir tanesi de sokağa çıkma yasağı. Ancak verilen saatler, günler tamamen birbirine girmiş durumda. Basit bir şekilde inceleyelim. Öncelikle genel yasaklar 20 Kasım Cuma saat 20'de başlıyor. Ama sokağa çıkma yasağı ise 21 Kasım Cumartesi saat 20'de başlıyor. Dolayısıyla kıraathanelerin kapanması ya da eğlence merkezlerinin kapatılması gibi diğer yasaklar 20 Kasım Cuma saat 20'de başlayacak. Sokağa çıkma yasağı ile ilgili detaylara bakalım. Tüm günlerde sokağa çıkma yasağı gelenler var. Bunlardan ilki 1 Ocak 2001'den sonra doğanlar. Bunlar her gün yalnızca öğlen 1 ile 4 arasında, yani 13 ile 16 saatleri arasında sokağa çıkabilecek. 65 yaş üzeri vatandaşlarsa saat 10 ile 13 arasında sokağa çıkabilecekler. Peki hafta sonları herkese gelen yasakların detayları neler? Onlara bakalım. Cuma günü herhangi bir yasak yok. Cumartesi günü akşam 8'den itibaren yasaklar başlıyor ve pazar sabahı 10'da yasaklar bitiyor. Aynı şekilde pazar akşamı saat 8'de başlayan yasaklar pazartesi sabahı 5'e kadar sürüyor. 5'ten itibaren insanlar işlerine giderken yasaklarla karşılaşmayacaklar. İşte aslında bu kadar basit. Sokağa çıkma yasaklarından muaf olanlar ve diğer sorular için açıklamalardaki bağlantıya tıklayarak detayları öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Görüşmek üzere, sağlıklı günler.